Gençler birazdan izleyeceğiniz kesit bir yayın kesitidir. Her pazar, pazartesi, salı ve perşembe günleri Kick'te canlı yayındayım. Duyuruları Instagram'dan yapıyorum. Gelin, gelin. Oğlum duymuyor musun sen beni?
Şimdi duyuyorum.
Ha, ne yapıyorsun? Presler nerede biliyor musun?
Hayır. Gel bir yukarı.
Diyorum.
O olur olur, sıkıntı yok. Ama hani bilmiyorum ne kadar.
Oğlum içeride insanlar varmış anlarınız.
Sen niye girdin oğlum bir anda?
Luka gel buraya. Luka gel buraya.
Hadi bakayım. <laughs> Siktiler şimdi Luka'yı, bak izle.
Devam et.
<laughs>
Allah kahretsin ya.
Ne dedi?
Azarladı.
Vice Press mi gördü?
İkisi de.
Hadi bakayım. Sen dua et çavuş görmedi oğlum.
O da vardı galiba.
Hadi. <laughs> Bir şey değil mi? Vice Press ya da Press olmasaydı çavuş sikerdi.
Ortaya git ya.
Gümüşmüş gibi olan. Bu yine gitti. Bu ne amına koyayım? <laughs> Ne yapıyor bu geri zekalı ya?
Gel.
Hadi gel.
Ya da şuraya yatayım ben, gel.
Oy o garibanın karısı. Sen onu anan Allah'ın. Bu ne bu? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bir düzelmedi ama.
<laughs> Geri zekalı ya. Ne içiyoruz?
Ah ah. Sigara var mı?
Ne var da şunu bir içeyim. Paşamın ayağına bırakıyoruz.
Eyvallah.
Sen buranın malısın.
Ah ah. Kullarını sen. Ah ah. Prospektler neredesiniz?
Ne yapayım? Garajın mekaniğin önündeyiz.
Biz de mekaniğin önündeyiz.
Nasıl lan? Motorların oradayız şu an.
Nelerin?
Motorların oradayız park ettiğimiz.
Biz de oradayız.
Göremiyoruz galiba, siz de bizi göremiyorsunuz.
Evet.
Bu telsizi kim kullanıyor?
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor. Kimse ses basmıyor bak.
Amına koyayım, adam soruyor, ben ne yapayım ya?
Oğlum sen benimle mi konuşuyordun az önce?
Yo, sensizden gel ses.
Tam telsize işte ben konuşuyordum.
Ben konuşuyordum Vice Press'im. Amına koyayım diyor, şeyin oradayız. Hani neredesiniz oğlum?
Oğlum benim o <laughs> benim.
Lan geri zekalı söylesene.
Ah ah.
<laughs> Buradan sevkiyata gideceğiz biliyorsun değil mi?
Tanrım kötü kullarını sen af.
Senin kulağını sikeyim ben.
Söyler misin abi? Söyler misin abi?
Ben mi söyleyeyim?
Söyle söyle.
Niye?
Dertlenelim az.
Oğlum aç düzgün bir şey aç.
Telsiz kullanma.
Can Ozan aç.
Hayır olmaz. Bu olmadı. Kulum dersin.
Bağışlarsın kulum dersin. Dur ben de tişörtü çıkartayım. Ananı sikim, ne oldu bana? Bu jukebox çok güzel bir şey ya.
Ciğer kalmadı. Ciğer kalmadı ya.
Bugün de iki paket içersen böyle olur. Ben RP'yi nasıl koydum?
<laughs>
<laughs> Sevkiyattan bize para kalır mı sence?
Ne bileyim ya. Paraya gerek yok aslında bize.
Bana var amına koyayım.
Ne kadar lazım?
Ne kadar lazım? İşte 400, 600, 800 küsür lazım.
Anasını mı?
Ne oldu? Ne sandın amına koyayım? Lan Luka, dün ne oldu biliyor musun?
Hı.
Dün 4 tane adam geldi buraya. Dediler işte Able'lı arkadaşlarmış. Dediler eğlence yapalım işte, turnuva murnuva yapalım. Dövüş turnuvası yaptık. Biz prospektler arasında yaptık.
Yendim mi abi?
Ben şampiyon oldum.
Aslan.
Ne sandın lan kardeş? Ben bu Can Ozan'la tanıştım biliyor musun?
Gel gel bir de başa koy istiyorsan.
O günler de gelecek reis.
Aynen gelir amına koyayım. <laughs> Sence gelir mi o günler Luka?
Hı, geldim şimdi kusura bakma.
Amına koyayım senin de o zaman yani.
Kevin öne gel. Kulübün yeni enforcer'ı seçildi. Az önce yapılan toplantıda. Haberiniz olsun.
Influencer mı?
Enforcer. Ne olduğunu biliyor musun Luka?
Biliyorum biliyorum.
Ne açıkla bakalım.
Influencer nasıl aklına geliyor şu an burada? Nasıl aklına geliyor? Sormaya da utanmıyor Vice Press. Bu ne böyle ya?
Beni kandırdılar ya. Ben bunlardan dedim. Bana şeker vereceklerdi.
Olur olur. Sen de valizi hazırlayıp öyle gelmişsin. Nasıl kandırdılarsa. Yo yo bir şey demiyorum. Bak adam türkü söylüyor.
Ah sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun.
Evet.
Tatlı dilin, güler yüzün.
Abi de tam BMW havası var ya. Böyle diz kırık duruyor ya.
Hayır. Honda Civic havası var, dip basık.
Oo, bende bu arada o.
Bence.
Bende ne yaptığımı biliyorsun ki.
BMW 30 efendim. Çakal kasa.
Yok yok.
Bende de var bir tane Honda cıvık.
Sende cıvık mı var?
Güzeldir efendim, güzeldir.
E oğlum bilmiyor musun?
Cıvık olduğunu
Ama o cıvık değildir efendim, civcivdir
Gösterdim ya.
gösterdim de.
ya.
Civciv yanında.
C C C C C.
Ha, size bir şarkı okuyayım o zaman, çok yakışıyorsunuz.
Ha evet.
Ya da okumayacağım, vazgeçtim.
Oku bakayım. Oku oku indirim sağlarım.
Neden?
Aa tamam, hangi şarkı istiyorsunuz?
Sen dedin okuyacağım diye.
Hadi oku.
Hangisini okuyacaksın oku.
Hadi oğlum oku lan, hadi oku lan.
Ah sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun.
Güzel bebeğim benimle evlenir misin?
Kız sen ne güzel, ne güzel bakıyorsun.
Evet, evet. Kalk kalk.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Şarkı söyle bakayım.
Böyle deyince de hiç aklıma gelmiyor.
Tamam, senin aklına ilk ne gelirse onu söyle.
Bizim var bir tane mi?
Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çaktı sillesini felek misali. Duy sesimizi, kurtar bizi.